Ki The Secret Inside Your Birthday adlı dizimizi bitirmiştik. 3 bölümlük bir dizi olmuştu. Bu sefer bölüm sayısını bilmiyorum ama doğaçlama bir dizi çekeceğim. Yani anlayacağınız yeni bir diziye başlıyorum. Dizide genel olarak göreceğiniz karakterlerin adlarını size söyleyeceğim. Bu arada zaten Alice'i tanıyorsunuz. Baş karakterim. Alice'in ailesini de belki tanıtabilirim. Çünkü isimlerini tam olarak bilmiyorsunuz. Şimdi genel olarak dizide oynayacak kişilerin adlarını size söyleyeceğim. Ve dizimizin adı Yurt. Yani dediğim gibi <laughs> konuşamadım. Doğaçlama bir dizi olacak. Evet. Hepsinin adını söylüyorum şimdi. Alice tanıyorsunuz. Alice. Bir dakika. Evet. Bu Melis. Bu Deniz. Çok benziyorlar. Bu arada bunlar niye bir örnek giymiş diye sorarsanız buranın forması her neyse. Evet, Alice donuyor. Melis, Deniz. Sonrasında bu Zeynep. Buranın girişiyle kaydolma şeyle ilgilenen bir kişi bu. Adı Gülcan. Şimdi erkeklere geçiyoruz. Evet, bir dakika. Bu Bulut, bu Furkan, bu Kerem, bu da Mert. Evet, yurtta yani genel yurt dizisinde oynayacak göreceğiniz kişilerin adları bunlar. Şimdi size Alice'in ailesinin adlarını söyleyeceğim. Evet, bu zaten Alice. Sonra evin hizmetçisi. Adı Gül. Bu evin küçük, bunlar evin ikizleri. Bunun adı Açelya. Bunun adı ise Can. Evin annesinin adı Ayça. Babasının adı ise konuşamıyorum. Evin babasının adı ise John. Evet. Küçük bebeğin adı da Melek. Evet, bu aile bu kadar zaten. Evet arkadaşlar, bu bir bilgilendirme videosu yapmak istedim. Çok yakın bir zamanda Yurt adlı dizimiz yayınlanacaktır.